Gündür bir haftadır Cumhurbaşkanı'na görüştük. Telsiz olarak randevusu olanlar üç beş telsiz götürecek. Diğer arkadaşlar.
Ben Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'ndan e, Arzu Başar, Yürütme Kurulu üyesiyim aynı zamanda. E, bugün bu alanda toplandık çünkü aslında aylardır e, bir talebimiz vardı. E, deprem bölgesinde olan arkadaşlarımız işsizlikle, güvencesizlikle karşı karşıya kaldılar. Ankara'da olup canını kurtaranlar düşük ücretlere e, mahkum edilmiş durumdalardı. Biz de e, tüm bu yaşanan sorunlara aslında çözüm üretecek muhatapımız Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir görüşme talep ettik. E, ancak bir şekilde görüşme taleplerimiz sürekli ötelendi. E, burada binlerce kilometre öteden gelen arkadaşlarımız var.
E, Bizim bugün buraya gelmemizle beraber bakanlık, bugüne kadar ulaşamadığımız bakanlık ne hikmetse bizi aradı ve e, görüşmeyi kabul ettiklerini söylediler. Şu an arkadaşlarımız görüşmedeler. E, Bizim dört temel talebimiz var. Birincisi depremzede öğretmenlerimize istihdam sağlansın, güvenceleri e, güvence sağlansın. Diğeri e, kurulduğumuz ilk günden beri savunduğumuz taban maaş hakkımız. Çünkü bugün öğretmenler asgari ücretten daha az maaş alıyorlar. Üçüncü talebimiz belirli süreli sözleşmelerin kaldırılması. Çünkü biz her sene yeni bir sözleşme imzalıyoruz ve her sene gelecek sene iş bulabilecek miyiz kaygısı var. Son talebimiz ise bizim e, haklarımızı koruyan bir e, kanun tasarısının meclise sunulması ve bu kanun tasarısının kabul edilmesi yönünde.
Kadın öğretmenler olarak bakacak olursak e, zaten e, sektörde birçok problem var. E, ekstradan kadın öğretmenler işte çocukların e, hamilelik süreçlerinde e, çalışma süreçleri için bazen e, işte izin almak durumunda kalıyorlar. Bunlarla alakalı problemler yaşayabiliyorlar. Ya da e, iş yükü olarak daha fazla iş yüküne sahip oluyorlar.
Ee, Yani özel sektörde çalışan öğretmenler genellikle çok daha fazla mobbinge maruz kalıyorlar. Çalışma saatleri çok daha uzun oluyor. Ee, giyim kuşamdan tutun öğrenciye tavır, davranış vesaire bunlar çok daha fazla didikleniyor. Ee, çalışma şartları ağır ama ödenilen ücret genelde az oluyor. Şu an birçok öğretmenimiz asgarinin altında maaş alıyor. Çoğu elden geri para veriyorlar.